Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sinir bozucu, rahatsız edici videolar izleyeceğiz. Sinirimiz alt üst olacak arkadaşlar. Yani bu challenge gibi bir şey olacak. Video like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Videoyu yapayım. Hafta içi 5 gün, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma saat 5'te video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Takipte kalınız. Şu yukarıdan da eski videoma gidebilirsiniz. Ya sağda ya sağda ya da solda arkadaşlar. Bir de abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. 447 abone olmuşuz. Herkese buradan teşekkür ediyorum. Hemen videomuza geçelim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bu arada arkadaşlar herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin inşallah. Herkese hayırlı Ramazanlar ve başlayalım. Bismillah. Allah. Bir dakika arkadaşlar. Kamerayı küçültmeyi unuttum. Şimdi başladı. Başla abi. Ay. Ay. Lan gitti ya. Allah düşmedi. Patla patla. Hayır lan. Lan sokacaksın. Sen dik sok dik. Batır lan. Lan be. Bu ne? Pasta. Pasta kesiyor. Şunu cam açalım. Yamuk mu kesti ya? Yo. Allah düştü. Düşürdü tabağı, pasta düşürdü ya. Görüntü iyi mi? İyi. Bu ne be, ıspanak mı? Aa, domates. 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 Ben gerçeğini unuttum. Domates. Unuttum lan. Domates. Heh. Oruç oruçlu. Saat daha 2. Ay. Böyle bir şey mi var ya? Kesme mi var? Biz bununla ne uğraşırdık alamazdık. Arkadaşlar bir dakika. Düşecek. Arkadaşlar bu arada oyun videoları da gelecek. Son 3 videom böyle geldi. Tepki falan, challenge falan. Ama güzel videolar bunlar. Ya patladı ya. Sıyırmadı.
Allah. O nasıl şey? Açma. Lan o taraf kaldı. Bunları yazın lütfen. Bu ne? Döndürmeye çalışıyor, döndüremiyor. Çatal, kaşık. Çatal, kaşık. Allah, en sevmediğim ya. Ay. Girmedi ya. Kibrit yanmıyor mu? Bu da kesin patlamadan şey olur ha. Geçer. Allah, ucunda durdu. Şansa bak. Bu da kötü bir şey ya. Allah rahatsız edici. Lan kaysana be. Kaymadı. Çikolata değil mi? Lan eridi. Çikolata eridi. Kağıdı yırtamayacak mı? Ne yapacak? Yırttı ama yamuk yırttı. Kim temizleyecek şimdi orayı? Ay ay çok kötü lan. En sevmediğim. Kardeşim düşecek sana ya. Peçete. Ya. Allah. Girmeyecek ha. Lan be, yamuk çizdi. Yuvarlak çizerken. O girdi mi ben görmedim. Jeton, jeton. Ay. Allah. Lan bu da çok kötü. Aa, %99. Hayda, hata verdi. Aa, açılmayan taraf. Açıldı da ayda. Kolaya bak. Lan şansa bak. Düşmedi. Düşecek. Aynen.
Ne olacak? Ben de anlamadım. Ha, bitti. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Harbiden çok sinirim bozuldu. Sinirimiz bozuldu. En kötü bence şuydu ya. Tam rahatlayacağız arkadaşlar. Taş atıyor. Neyse arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Video beğenmeyi ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. 447 abone olduk. İnşallah nice aboneler inşallah hep beraber. Yavaş yavaş yükseliyoruz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.